Akif Hocam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi e, bir sohbet e, ya da bir mola başlığı altında söz verdiğimiz gibi iki bin yirmi üç tayfaya bir takım sorular sormak üzere e, Özlem Hanım'la birlikteyiz ve Özlem Hanım'a bazı özel sorular soracağız. Özel hayatla ilgili değil elbette. Seninle benimle ilgili rehberlik faaliyetleri açısından Özlem Hocam e, çok önemli bir rehber öğretmen. Onun söyleyecekleri çok önemli. Dolayısıyla biz e, bir rehber eşliğinde yürürsek hem yolumuzu kaybetmeyiz hem de güzel işler başarırız. Hoş geldiniz Özlem Hanım, merhabalar.
Hoş buldum. Merhaba hocam.
Nasılsınız?
İyiyim, heyecanlıyım.
E, o normal, e, hepimiz açısından e, bu normal bir şey.
<chuckles> Evet.
Şimdi iki bin yirmi üç tayfayla e, hem bir yolculuk yapıyoruz hem de e, üniversiteye hazırlanan veya üniversite sürecini erkenden başlatmış olan arkadaşlarımız.
Evet. Evet.
Tabii kamu personel sınavına hazırlanan arkadaşlarımız da var. Onları da unutmuş değiliz. E, bu arkadaşlarımızla ilgili olarak bir yıllık önemli bir e, süreç var önlerinde.
Hı hı. Evet.
E, sizden e, planlama nasıl yapılır? Başta bu, e, yani üniversiteye hazırlık veya bir şeyi başarma noktasında plan nasıl gerçekleştirilir? E, böyle öz birkaç cümle, tecrübeleriniz, öğrencilerle yapmış olduğunuz yolculuk, böyle bir şeyler.
Hı hı. Yani, şimdi şöyle söyleyeyim, aslında bu, eee, öğrenciler açısından bakıldığında tabii ki stres düzeyi genel anlamda, anlamda yüksek.
Evet.
Eee, yani kaygıları yüksek, belirsizlikler var, neyle karşılaşacaklarını bilmiyorlar, süreci nasıl yöneteceklerini bilmiyorlar. Ama burada önemli olan ki bence en önemli şey istikrarlı ilerlemeleri gerektiği. Yani Evet, evet.
Burası çok önemli. İstikrarın altını çizelim. Yani e, ritmik olarak yapılan davranışlar diyorsunuz.
Evet. Şimdi şöyle, hani, eee, ben biraz, eee, açıkçası uzun mesafe koşucularına benzetiyorum. Hani, yarışa çıkarlar ama bazen yarışı, işte, en sonda başlayan kişinin, eee, finale en, eee, en önde, eee, ulaştığını görebiliyoruz. Çünkü süreci çok hızlı, çok yavaş götürmek değil, süreci istikrarlı bir biçimde götürmek önemli. Eee, malum zaman içerisinde siz de biliyorsunuz, yani öğrencilerimizin sınav hazırlık sürecinde gözlemliyoruz. İşte, belli aylarda bazen düşüşler yaşıyoruz. Bazen
Özellikle o aylardan kastınız.
İşte, kasım aylarında mesela, yani, böyle, eee, ağustos, eylül'de bir hızla başlıyoruz ama bu istikrarı, eee, tabii içsel motivasyonumuz da yüksek değilse, yani o dıştan bir şeyleri zorlamayla gidiyorsak, işte, kasım ayında bazen düşüşler yaşayabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Tabii.
Nisan gibi, böyle nisan, mayıs gibi düşüşler yaşayabiliyoruz. Eee, süreci iyi yönetebilmek lazım. Düzenli ve istikrarlı bir şekilde gitmek lazım. Tabii burada öncelikle bir de kendimizi iyi tanımak lazım. Yani Evet.
Şimdi burası çok önemli sanki. Yani ondan kasıt nedir? Ee, evet, e, sayın dinleyiciler, güzel insanlar, kendini iyi tanımak dedi Özlem Hanım.
Evet.
E, bu kendini iyi tanımak meselesini biraz açmak istiyorum ben.
Nedir bu?
Şimdi şöyle söyleyeyim hocam, bir kere eksiklerimizi doğru görmek gerekiyor.
Nasıl tanır insan kendini?
Eee, yani yapabildiğimiz değil, yapamadıklarımızı önce bir doğru tanılamamız gerekiyor. Eee, çünkü bazen, eee, şunu yaşayabiliyoruz, öğrencilerimiz kendini iyi hissettiği konuların sorularını çözebiliyorlar da bazen zaman zaman.
Evet. Evet.
Yani, eee, burada öncelikle bir kere kendimize önce dürüst olmamız, ben neredeyim, neyi istiyorum, evet, neyi hedefliyorum, peki bunu yapmak için neye ihtiyacım var? Nereden başlamam gerektiğini bize bu söylüyor aslında.
Evet.
Benim edebiyatta ya da matematikte şu şu ilgili konularda eksiğim varsa eğer bunları da doğru görmem gerekiyor ki burada deneme sınavları, soru çözümleri bizim için, eee, önemli göstergeler. Eee, o yüzden kıymetli. Eee, burada düzenli olarak yaptığımız hatalar aynı konulardaysa, eee, benzer testlerde, benzer sorularda hatalar yapıyorsak konu eksiklerimizi doğru görmemiz gerekiyor, eee, ki, eee, sonucu da doğru bir şekilde ilerleyebilelim. O süreyi iyi yönetelim diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Yani ben buradan şunu anlıyorum Sayın Hocam. E, hatalarım başlıklı eğer bir e, albümümüz olursa, yani yanlış yapmış olduğumuz soruları e, bir araya topladığımız bir defter olabilir veya A dört kağıtlarına bunları yapıştırma zahmetli gibi gözükebilir ama böyle bir şey olsa hem e, nerelerde hata yapıyorumu branş branş görme açısından güzel olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hem de hocalara bunları sorarsak e, nasıl olur?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim hocam, açıkçası, eee, yapılamayan her soru, eee, bizim karşımıza çıkacak bir düşman askeri olarak görürüm ben.
Yani sizin fikriniz ne? Evet.
Eee, hani savaşı, eğer bu bir savaşsa hani tabiri caizse, eee, evet, tırnak içerisinde, evet, yani kendimizle aslında kendi hayatımız için verdiğimiz bir savaş, öyle söyleyeyim, bir mücadele, eee, ve, eee, o sonuca, istediğimiz sonuca ulaşmak istiyorsak, eee, tabii ki çı-, karşımıza çıkacak engelleri de ortadan kaldırarak ilerlememiz gerekiyor ki o soruların, yani yapılamayan her soru, eee, bizim için bir engel yani ya veya işte az önce söylediğim gibi bir düşman askeri.
Evet. Ha, tırnak içerisinde tabii savaşlar. Bizim başarı savaşımız. Hı hı. Tabii. Ulaşmaya çalıştığımız.
Evet, yani, eee, bu çok önemli.
Evet, yer diyelim.
Bir kere somutlaştırmamız için de sizin söylediğiniz şekilde hareket edilirse eğer, eee, işte hani bunlar yazılabilir. Benzer sorularda aynı hatalara düşürüyorsa zaten orada konu eksiği de vardır muhtemelen, belki geri dönüşler olabilecektir. Çünkü bazı dersler malum hani, e, konular üst üste binerek gidiyor. Yani onuncu sınıf, örnek veriyorum, işte fizik dersinde belki on ikinci sınıfı yapabilmemiz için bizim onuncu sınıfa da geri dönüş yapmamız gerekiyor.
Tabii. Tabii, çok doğru.
E, ya da oradaki kazanım eksikliğimiz üzerine koymamızı engelliyor. Dolayısıyla evet, e, doğru şekilde bunların altını çizmemiz ve belirlememiz Ama dediğim gibi önce kendimize dürüst olmamız gerekiyor.
Evet, çok önemli dürüst olmak.
Evet.
Yani kendimizle yüzleşmek.
Evet.
Ee, bunun altını çiziyor Özlem Hanım, e, Sayın Rehber Öğretmenimiz. Ve e, dürüst olduğumuz zaman yüzleştiğimizde e, başarı grafiğimizin yukarıya doğru olacağından bahsediyor.
Hı hı.
Hani meşhur bir söz vardır ya bir yol bul ya bir yol aç şeklinde sanki e, bir yol bulacağız.
Evet.
Bu da yüzleşme yolu olarak değerlendirebiliriz.
Evet. Evet, yani şöyle söyleyeyim, hani aslında testi öğrencilerimiz önüne alırlar. Ben bunu çok söylerim. Önüne alırlar. Bir, iki, bir ve ikinci soru genelde kolaydır. Hani sayısal dersler için bahsedeyim.
Hı hı.
Bir ve ikinci s-, e, sorular genelde kolaydır. Şöyle üçte bir teklemeye başlarlar. Dörtte çünkü konunun özüne girilecek falan.
Doğru.
Bizim kritik noktamız şudur hocam. Ee, ben bunu yapamıyorum deyip o testi kaldırıyorsa öğrencimiz, orada kırılma noktasını yaşıyoruz. Ne kadar soru varsa yapılamayan testte.
Evet.
bir, iki, üç, dört, tamam üçe kadar yaptık diyelim. Devamında her birini ki öncelikle şu çok önemli. Şimdi, e, öğrencilerime de şunu sürekli söylüyorum. Yapılamayan tüm soruların, e, en kısa zamanda ilgili dersin öğretmenine sorulması gerekiyor.
Kesinlikle.
Ki, e, şöyle söyleyeyim, yani insanoğlu evet bilimsel olarak kanıtlanmış, insan beyni öğrendiği pek çok şeyin bir saat içerisinde büyük çoğunluğunu unutmaya başlıyor. Dolayısıyla günlük gördüğümüz dersin günlük tekrarını yapmamız, e, onunla ilgili günlük testi çözmemiz ki bu bahsettiğime mesela şunu yaşayabiliyoruz. Derste çok iyi anlıyoruz. E, akşam bununla ilgili testi çözerken biri ikiye evet yapabiliyoruz. üç, dört, beşte teklemeye başlıyoruz. Ben bunu okulda anlamıştım diyor öğrenci.
Hı hı.
Vakit kaybetmeden, evet ister dediğiniz gibi altı çizilerek, ister renkli postitlerle, ister ayrı bir deftere yazılarak.
Ya da hani deneme sınavında hata yaptığı soruları kesip.
Hiç önemli değil. Ertesi gün, ertesi gün ya da en kısa zamanda, e, öğretmenimize çözdürmemiz gerekiyor.
Evet, tabii.
Öğrenerek ilerlememiz gerekiyor. Çünkü, e, bugüne kadar yani, e, zaman çok kıymetli. Ertelediğimiz her şey bir yığın olarak karşımıza çıkacak. Dolayısıyla da beklemememiz gerekiyor. O yüzden dedim istikrarlı bir biçimde zamanı iyi yöneterek gitmemiz gerekiyor ki eğer böyle yaparsak yirmi dört saat aslında uzun bir süre.
Evet.
Yani yirmi dört saati yetiremiyorum diyoruz ama zamanı iyi yönetmek lazım.
Evet.
Eğer iyi yönetirsek evet yetebiliyor.
Evet, yani ben buradan şöyle bir çıkarımda bulunacağım. Ee, zamanı iyi yönet ki parayı iyi yönetmek gibi ve başarı seninle birlikte olsun.
Evet. Evet.
Yani e, zengin insanlara baktığımız zaman parayı iyi yönetmiş insanlar. E, sen de zamanı iyi yönetirsen hani başarı seninle birlikte olacak diyor hocamız.
Tabii.
Ben böyle biraz e, aşağı düzeyden yukarıya doğru çıkan öğrencilere çok şahit oldum.
Tabii ki.
E, tabii yirmi dört yıllık bir serüvenim var öğretmenlikte. E, dolayısıyla hani bir öğrencim hatta doğru yaptım, neden yaptım bilmiyorum. Ay, hocam bana bunları bile açıklayabilir misin demişti samimi bir dille.
Hı hı.
Ben de eğer hani samimiysen sana yardımcı olacağım demiştim.
Eksiden başlamıştı arkadaş.
Hı hı.
Eksiden başlayarak çok ciddi artıya çıkan öğrenciler gördüm. Siz de yaşamınızda böyle örneklerle karşılaştınız mı?
Çıkabilir. Çıkabilir. Bu ş- bu şekilde örneklerle de karşılaşıyorum. Hatta az önce söylediğim aslında, eee, maraton koşucularına benzetme sebebim bu. Eee, mesele yarışa hızlı başlamak, geriden başlamak değil. Ama düzenli olarak, istikrarlı bir şekilde kendini, eee, doğru tanıyarak, eksiklerini tamamlayarak ve süreci iyi yöneterek gidiyorsak ki süreci yönetme bizim beslenme şeklimizden aldığımız uykuya, fiziksel ihtiyaçlarımızdan, eee, ki bunlar da dâhil, eee, bütün bunları iyi yöneterek eğer ilerliyorsak istediğimiz sonuca ulaş- ulaşmama ihtimalimiz çok düşük.
Evet. Evet.
Yani, hani, büyük bir sürprizle karşılaşmadıktan sonra böyle bir şey yok ki, eee, öğrenci de zaten bir de şu var, eee, yapabildiğini gördükçe kendi motivasyonunu zaten o içsel motivasyon diyorum ya, kendi motivasyonunu kendi de sağlamaya başlıyor.
Evet.
Eee, kendini iyi hissetmeye başlıyor.
Evet.
Zaten, eee, ders çalışmak için de evet, motivasyonu da artıyor ve istediği sonuca da ulaşıyor.
Evet, içsel motivasyon çok önemli. Şimdi, e, Özlem Hanım'a e, başarılı olmanın sırları ile ilgili genelde böyle şeyler olur ya, hani e, şunda şöyle olmanın üç sırrı gibi.
Evet.
Ben de e, müsaade ederse, e, tabii bu mülakatımızı herhangi bir soru vermeden e, spontane bir şekilde geliştirerek yapıyoruz.
Evet.
E, ben böyle sohbetleri seviyorum çünkü aniden gerçekleşen, aniden sorulan sorularda hazırlıksız, evet, çok böyle güzel şeyler olabiliyor.
Hazırlıksız yakalanıyoruz. Evet. Evet.
Üç altın kural desek, e, ben birincisi e, zaman yönetimi diye algıladım.
Evet, kesinlikle.
E, ikincisi sanki disiplin,
Disiplin, evet. Yani o istikrarı disiplin olarak da isimlendirebiliriz. Eee, tabii bunu kimisi, hani, istediği şeye o tutku diyebilir, azim diyebilir, hırs diyebilir. Bunu farklı şekilde isimlendirebilir ama sonuçta şöyle söyleyeyim, eee, her neyse yaşamak istediği gelecekte, her nasıl bir gelecek hayal ediyorsa bu tamamen o kişinin elinde.
kendini nerede görmek istiyorsa.
Nerede görmek istiyorsa.
Evet.
Aaa, şöyle söyleyeyim, gerekli insan kaynağı ki bu ailesi olabilir, yakın çevresi olabilir, öğretmenleri olabilir.
Evet.
Gerekli insan kaynağı, ihtiyaç duyduğu insan kaynağı, eee, n ona zaten eminim destek olacaktır ki etrafında mutlaka destek alabileceği insanlar da vardır.
Ki YouTube gibi bir gerçek var. <laughs> Evet.
Kesinlikle. Evet, Akif Hocam kanalı bu anlamda gerçekten önemli bir kaynak.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Eee, kaynaklarını iyi kullanıyorsa, eee, istikrarını evet, düzenli olarak tabii ki insanız. Tabii ki, eee, emm, yani bir herhangi bir, eee, nesne, bir varlık değiliz.
Hı hı.
İnsanız.
Değiliz, evet.
Elbette ki duygularımız var, inişli çıkışlarımız var, evet ama bu süreci çevremizdeki o insan kaynağıyla birlikte güzel de yönetebiliyorsak, eee, motivasyonumuzu da evet, koruyabiliyorsak, eee, sonucun istediğimiz gibi olmama ihtimali yok.
Üzüleceğiz tabii. Evet. Ben o zaman üç altın kuraldan, üçüncüsünü de vazgeçmemek olarak algılıyorum.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Yani üç altın kuraldan bahsettik. Vazgeçmediğimiz zaman, istikrarlı olduğumuzda, zaman yönetiminde buyurunuz.
Evet. Şöyle söyleyebiliriz zaten. Aynen öyle. Yani dünyada, eee, sözünüzü Kesiyorum hocam ama dünyada hani pek çok kişinin evet hayat hikayesine bakıyoruz.
Estağfurullah, ne demek?
Gençler bunları merakla da zaten pek çok artık internet üzerinden de araştırıyorlar, izliyorlar, bakıyorlar.
Dinliyoruz.
Ama e, insanları başarıya götüren şeyin zaten en temel, en temel şeylerden birisi bu. Vazgeçmemek.
Evet.
Evet, iniş çıkışlarımız olacak. Evet, e, sıkıntılar da yaşayacağız ki bunlar bizleri güçlendiriyor olacak. Hani e, evet iki yüz tane başarısız deneyin sonunda belki iki yüz birinci kezde başarıyı görüyorsa bir bilim adamı, e, önce başarısızlıklarını görüyor, nerede başaramadığını, işte kendini tanımak diyoruz ya, önce hataları da evet fark ediyor ama vazgeçmeyerek istediği sonuca yine ulaşmayı da başarıyor.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Şimdi Özlem Hanım'a merak ettiklerimi sordum. Ee, ve tabii sizlere rehber olmak, rehber öğretmen eşliğinde, uzman rehber öğretmen eşliğinde sohbet etmek istedim. Samimi, sıcak bir sohbet.
Teşekkür ederim.
Ee, tabii bu sohbetlerin devamı gelecek e, güzel insanlar. Ve e, Özlem Hanım da belki bir başka seferde tekrar konuğumuz olacak. Ee, sizler e, merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. E, gerek Özlem Hanım'a, yani videonun altına yorum yaparak, e, gerekse bizlere tekrarını yapabiliriz. E, tabii bugün e, başarılı olmanın, bu yolda yürümenin üç altın kuralından bahsettik. E, bir başka videoda buluşmak üzere. Can dostlar, esen kalın. Son söz olarak e, başarıyla ilgili birkaç cümle daha hocam sarf etsin. E, bu yolculukla ilgili veya
Ee, evet, yani şöyle söyleyeyim gençlere, e, kendilerine inansınlar.
tam böyle ekrana bakarak, evet e, Sayın Hocam.
Şöyle, evet, evet, hazırlıksız olunca, e, ekran, evet, ekrana sizin gibi alışkın değiliz, doğru.
E, işte olsun. E, kameraya bakarak estağfurullah.
E, kendilerine inansınlar, kendinize inanın gençler. İsterseniz her şeyi başarabileceğinize ben inanıyorum. E, Akif Hocam da inanıyor, onun için de emek veriyor zaten.
Kesinlikle.
E, istedikten sonra ve kendinize inandıktan sonra başarmak kolay olacak, buna inanın.
Esen kal canım arkadaşım. Her şey gönlünce olsun. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
<laughs> Çok iyi.